Şimdi efendim, Selimiye Kışlası denince duvarlar elbette bizlere çok şey anlatıyor hocam.
Çok şey.
Her taşı bir hatıra, bir iz barındırıyor. Burada kaç yüzyılın askeri disiplini var? Önce onu soracağım. Ve Selimiye Kışlası'nın bu duvarları size şahsen ne anlatıyor?
Evet. Yaklaşık iki yüz yıldır e, bu görüntü var burada ve iki yüz yıllık tarihimize şahitlik yapmış.
Evet.
E, daha önce de bahsettim size, yani bu duvarlar konuşabilseydi belki benden çok daha fazla şey anlatabilecekti. Çünkü onlar gerçekten o döneme şahit oldular. Türkiye'mizin son iki yüz yılda biliyorsunuz sadece askeri modernleşme değil, yeni Türkiye Devleti'nin kuruluş e, süreçlerini de kapsayan bir dönem, özel bir dönem.
Hı hı.
Dolayısıyla e, Selimiye Kışlası sadece bir askeri bina, e, taştan ibaret bir yapı olmaktan daha ziyade o son iki yüz yıllık maceranın her safhasını e, yaşamış, gerektiğinde bir askeri birliğe e, ev sahipliği yapmış, bazen bir e, hastane olmuş, bazen e, göçmenlerin ihtiyacını görmüş, bazen bir lojistik depo olarak kullanmış. Yani yaşadığı dönemde, var olduğu dönem bugüne kadar iki yüz yıllık e, süreçte Selimiye'nin çok fonksiyonel, e, fonksiyonel e, bir bina olduğunu görüyoruz.
Depo.
Gerçekten her anlamda hizmet etmiş ülkemize.
Evet, evet.
Bugün de malum biliyorsunuz e, Türk Silahlı Kuvvetlerimizin e, çok önemli bir ordusu, birinci ordumuz burada konuşlanmış durumda ve onun ana yönetim karargahı olarak burada e, hizmet vermekte binamız.
Burada. Karargahı. Evet.
E, kısaca isterseniz binanın şöyle tarihçesi nasıl başladı?
Çok sevinirim hocam. Bir de e, binanın yapısına da değinelim.
E, çok
İşte e, formuna, şekline.
Evet. Hı hı.
Çünkü önemli bir yapı dediğiniz gibi. Selimiye'yi anlamak aslında birçok farklı zamanda, farklı şekillerde kullanıldı.
Tabii. Tabii, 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 tabii. Sadece, sadece son iki yüz yılın bir ürünü ama e, Selimiye e, ondan önce de çok büyük bir dönüşümün, dönüşüm çabalarının bir sonucu aslında.
Hı hı hı.
E, kısaca biraz mimarisinden ve yapılış gayesinden bahsetmek gerekirse, Selimiye e, tabii şu anda içinde bulunduğumuz bina aslında e, üçüncü Selim dönemine ait olan bina değil.
Evet.
Bu mevkide daha önce bin sekiz yüzlü yılların baş, e, öncesinde Üsküdar Sarayı dediğimiz bir saray bulunuyor. Onun arsası burası. E, bazı kaynaklarda e, Kavak Sarayı olarak geçiyor ama onun arsası üzerine düşünülmüş bir bina ve şu anda e, içinde bulunduğumuz bina aslında ikinci Mahmut döneminde inşa edilen, bin sekiz yüz yirmi dokuzda açılan bina.
Hı hı.
Onun öncesi iki aşamalı bir e, Selimiye Kışlası'ndan baş, bahsetmemiz gerekiyor.
Birinci e, Selimiye Kışlası aslında bundan çok daha küçük bir yapı. Üçte bir oranında. E, ağır...
Hocam oraya geçelim de şunu dediniz ya, hani öncesinde işte burası Kavak Sarayı'ydı.
Hı hı. Tabii tabii Üsküdar Sarayı.
Kavak Sarayı'na yaptırıyor işte üçüncü Selim. Bunun stratejik ya da sembolik bir manası var mı? Neden? İşte tam olarak e, karşımda da kocaman bir tablo var.
Ee, tabii tabii.
Gözümde ara sıra ona takılıyor.
Şimdi, tabii tabii.
Denizin hemen kenarında. Acaba Boğazlarla alakalı?
Şöyle stratejik bir e, öneminden daha ziyade onu biraz sonra da anlatırken bahsedeceğim. Asıl neden Üçüncü Selim'in yeni oluşturmak istediği Nizam-ı Cedid ordusunun ilk kurulduğu bin yedi yüz doksan beş tarihinde ilk kurulduğu yer aslında Levent Çiftliği. Şimdi biliyorsunuz bu bir alternatif ordu. Yeni kurulması düşünülen. Aslında Osmanlı'nın merkezi ordusu Kapıkulu. Onun en gözde birliği Yeniçeri. Ve Yeniçeri son yüzyılda iyice bozulmuş durumda ve buna alternatif bir yeni modern ordu kurma düşüncesi aslında yeni değil. Yani on sekizinci yüzyıl boyunca mevcut ama üçüncü Selim bu düzenlemeler hep gündeme geldiğinde büyük bir tepki Yeniçeri'den gördüğü için üçüncü Selim yeni Nizam-ı Cedid ordusunu kurmaya çalışırken onu biraz daha böyle tepki almamak için gözden ırak bölgelerde.
Hı. Evet.
Birincisi Levent Çiftliği'dir. Bugün bizim Milli Savunma Üniversitemizin olduğu kısım Levent olarak geçen yer. Levent Çiftliği aslında ilk deneme e, orada başlatıldı.
Levent.
E, bin sekiz yüz, e, bin yedi yüz doksan dokuzda ikincisi de Anadolu e, kısmında burada.
Hı.
E, buranın e, seçilmesinde stratejik olarak önem şu, e, uzak bölgelerde yani tepkiyi çekmemek, ağırlıklı olarak e, yapılan reformlar.
Hı.
Çünkü o dönemlerde hakikaten de ordu üzerinde yapılacak bir reform düşüncesi dahi çok temkinli.
Ciddi tepki.
Biraz sonra daha detaylı baksın.
Tabii tabii detaylandıracağız.
Onun için hani yer seçimi konusundaki ana etken o.
Neler neler var. Oh, yani stratejik olarak sadece uzak.
Ee, stratejik olarak daha çok gözden ırak, yani çok tepki çekmemek e, ve e, Anadolu ve e, Avrupa yakalarında iki ayrı e, birim olarak düşünülmüş zaten Nizam-ı
O zamanki Levent hı hı. Noktaya. O zamanki Levent de bu zamanki Levent gibi değil tabii.
Tabii.
Çok izole, izole bir bölgeden bahsediyorsunuz.
Şu anda üniversitemizin bulunduğu Levent bölgesi zaten o zaman oldukça merkezden uzak, gözden ırak, yani böyle çok da dikkat çekecek bir yer değil.
Milli Savunma Üniversitesi. Nokta.
Şu, şu anda çok fazla e, yoğunluğun olduğu bölge ama Osmanlı'nın o dönemde iki yüz yıl önce baktığımızda Levent Çiftliği oldukça boş ve gerçekten dönüşüm yapabilecek mükemmel bir mekan.
Hı hı. Hı hı.
Yani tepkiyi görebilecek. Anadolu'da da burası. Yani uzak e, tutuyor ve e, biraz da o stratejik nedenden dolayı şey yapmış. Dediğim gibi yapıya baktığımızda ilk yapı bin sekiz yüz bin sekiz yüz üç. Bazı kaynaklarda farklı tarihler veriliyor.
E, tam tespit edemedim ama e, birinci e, Selimiye Kışlası, Selim, e, üçüncü Selim dönemine ait kışla bu yapının üçte biri oranında.
Şu anda ekranlarımızda hocam ortada drone görüntüsüyle canlı olarak Selimiye Kışlası'nı görüyorsunuz.
Ve hı hı, şu an çok muazzam büyük.
Hocamız der ki üçüncü Selim'in bin sekiz yüz üçte inşa ettirdiği o ilk kışla üçte biri kadar bunun, değil mi?
Tabii. bin sekiz yüz bin sekiz yüz üçte bitiyor. İlk kışla burası. Tabii. Zaten e, Nizamiye, Nizam-ı Cedid ordusu da ilk ordu Levent'te, e, Levent Çiftliği'nde bin yedi yüz doksan beş.
Üçte biri bile çok büyük bir alan.
İkincisi Anadolu e, yakasında burada Üsküdar'da bin yedi yüz doksan dokuz.
Hı.
bin sekiz yüzden itibaren burada eğitim almaya başlıyorlar. Daha çok da Anadolu'dan toplanılan askerlerin getirilip eğitim alındığı ve Nizam-ı Cedid'in oluşturulduğu bir coğrafi iklim burası, bina. Ve e, bin sekiz yüz yediye kadar hani Kabakçı Mustafa isyanı çıkıp e, te, bina yakılıncaya kadar, biliyorsunuz ilk bina bin sekiz yüz sekizde yakıldı tamamen. İkinci Yeniçeri isyanında tabii yakılacaktır.
Yeniçeriler'de.
E, büyük bir zarar görecektir. Zaten ilk bina taş bina değil. Taş ve ağırlıklı olarak ahşap karışımı bir bina.
Ha, ahşap bina.
Daha küçük tabii, daha ahşap karışımı ama taş bina ağırlıklı olarak yapılmaya başlamış. Daha sonra bin sekiz yüz sekizde hatta bina yakıldıktan sonra bu şeyde arsası bile Yeniçeriler öyle bir şey yapmış ki bir daha geriye dönülmemesi için binayı tamamen kül etmişler, yakmışlar, hiçbir şey bırakmamışlar. Arsa da satılmış tekrar.
Oh.
Bakın bin sekiz yüz sekizden bir daha bin, inşa edileceği bin sekiz yüz yirmi altıya kadar ki yirmi altıda bir daha ikinci Mahmut bu içinde bulunduğumuz yapıyı tekrar gündeme getiriyor.
Evet.
O da ne zaman? Yeniçeri isya, e, ilga edildikten sonra.
Hı hı.
Yani Yeniçeri ilga edilene kadar daha burada herhangi bir yapı yok. Orada arsayı bile satıyorlar. bin sekiz yüz yirmi altıda Yeniçeri ilga edildikten sonra ikinci kez inşası gündeme geliyor. bin sekiz yüz yirmi altıda burası tekrar kamulaştırılıyor. Satılan arsa tekrar geri alınıp bu ölçülerdeki mimari yapı o zaman çıkıyor.
O zaman bin sekiz yüz yirmi altıda.
Tabii ha, şunu söyleyeyim, bin sekiz yüz yirmi yedide başlıyor, yirmi sekizde, yirmi dokuzda açılıyor bina. Ama şunu söyleyeyim, hani bu gö-, görünümüyle üç, ikinci Mahmut döneminde e, bu görünümünde değil.
Ne?
Yani bir kısmı ahşap hala, e, kagir dediğimiz taş beton e, kısımları daha sonra e, peyderpey yapılmış. Hatta bu e, dört yakasında biliyorsun, dört tarafında kuleler vardır, yedişer katlı.
Kuleler var.
Bu kuleler e, daha sonrasında Abdülmecit döneminde ilave edilmiştir.
Onun bir anlamı var mı hocam kulelerin?
Yani yapı,
İşte dört yön, dört kuvvet.
e, şimdi e, hem, hem mimari olarak şöyle bir şey söyleyeyim.
Yani dört kuleyi görüyoruz köşelerde.
E, biliyorsunuz bu e, Abdülmecit döneminde kuleler ilave edildi. Sanırım şöyle bir gerekçe olabilir. E, Bir de taş bina artık e, şunu söyleyeyim, bin sekiz yüzlerden itibaren e, taş kışla geleneği başlamıştır. Artık modern askeri ordu düşüncesinin yanında bu orduların ikame edileceği, konuşlandıracağı binaların da artık yavaş yavaş e, büyük modern binalar, böyle taş binalar olmasını dikkat.
Daha sağlam değil mi? O anlamda.
Çünkü şöyle sağlıklı, e, bir defa İstanbul'un klasik dönemde en büyük sıkıntısı, hatta bu modern dönemde de öyle, yangınlar.
Sağlam.
Çok ciddi yangınlar çıkıyor. bin sekiz yüz kırk yedi yangınında büyük bir kısmı yanmış.
Evet.
Abdülmecid, bu kulelerin e, yangın gözetleme kuleleri olarak da kullanıldığını biliyoruz. Hem sadece mimari model olarak tabii bir işlevleri var.
Heh, tamam. Tamam.
E, tabii silüete olarak da çok büyük katkı sağlamıştır. E, P üç dört defa e, zaman zaman, özellikle iki defa Abdülmecid döneminde e, tamirata uğradığını görüyoruz.